Merhaba arkadaşlar.
Ben.
Biz bugün bu eski kafesi hangi renge boyayacağız Necdet Ali?
Ben.
Ve beyaza, değil mi? Evet, iki renge boyayacağız şimdi kuşumuzun kafesini. Yepyeni bir kafes olacak. Gelin hep beraber boyayalım. Aferin sana. Çok güzel olmaya başladı bile. Evet. Evet, gezdir, gezdir, gezdir. Bravo sana. Bence çok güzel olacak. Evet arkadaşlar, bayağı bir kısmını Necdet Ali boyadı. Ama eli yorulduğu için ben devam ediyorum.
Anne.
Evet, şimdi altının dışına geçtik. Tut anneciğim.
Şu anda da kaldı.
Neresi? Aa, arası kalmış. Hemen o tarafa boyayalım.
Anne. Şurası da.
Evet, evet, oraların hepsini boyayacağız.
Bakın. Ama burasını boyamamışım.
Evet, şimdi de bu taraf.
Anne ben ya bunu çok beğeneceğim.
Değil mi? Bence de Kanca bunu çok beğenecek. Çünkü öteki diğer kafesi çok büyüktü. Bu tam ona göre olacak. Değil mi anneciğim?
Evet. Anne.
Söyle.
Altta da kalmış.
Altına boyamız yeterse. Tamam mı? Hadi bakalım.
Sana boyayacağım.
Arkadaşlar, boyaya Necdet'in gücü yetmediği için onu mecburen ben yapıyorum.
Bakın ben yapabileceğim.
Dene bakalım bir daha yapabilecek misin? <laughs>
Ama bitiyor.
O da mı bitti ya? Arkadaşlar maalesef mavi boyamız bitti ama kafesimiz bitmedi. Ne yapacağız Necdet Ali?
Bakın bak.
Ne? Sen hokus pokus mu yapabiliyorsun yoksa?
Evet.
Hadi yapar mısın? Bunu hemen boyayabilir misin? Hadi bakalım.
Dokuz. Dokuz.
Ha! Aa, Necdet Ali hokus pokus yaptım ve kafes boyandı. Aa, gördünüz mü arkadaşlar? Necdet Ali nasıl oldu bu?
Yaparım.
Anlamadım.
Ben yaparım.
Bravo sana ya. Hadi o zaman bunu götürelim. Kancayı kafesine koyalım, tamam mı? Hadi bakalım. Necdet Ali, hadi suyunu dolduralım önce kancanın. Al suyunu.
Evet. Ayıyor.
Al.
Uy.
Yavaş. Hadi.
Ama
Hadi şimdi yem kabını da al. İçine yem doldurup yeni kafesine katalım kancanın. Evet. Yem kutusu nerede?
şurada.
Evet.
Ay ıslatmış. Uy. Düşecektim az kalsın.
Hadi.
Nereden açıyor anne, ben bunu bilmiyorum. Aa! Anne yem kutusuna giriyor.
Hadi al, hemen kapatalım. O çok, o çok, çok, o biraz dök dök dök. Dök, tamam. Arkadaşlar ben elimle denedim. Elimi çok kötü ısırdığı için şimdi bezle yakalamaya çalışacağım. Gel kanca, kaçma kaçma kızım, gel. Evet. Arkadaşlar görüyor musunuz nasıl ısırıyor? Kanca korkma kızım. Yeni kafesine kavuşturacağım seni. Evet arkadaşlar. Kancayı kafesine yerleştirdik. Bakar mısınız ne kadar çok acıkmış. Yemek yiyor hemen. Necdet Ali, sence Kanca yeni evini beğendi mi?
Ben beğendim.
Değil mi? Bence de beğendi. Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.